Ben arkandan sadece baktım. Oysa söyleyecek o kadar çok şeyim vardı ki. Gidersen iyiye dair ne varsa içimde yitireceğim hepsini. Gidersen sönecek içimdeki ateş ve bir daha hiç kimse yakamayacak. Gidersen karanlığa mahkum edeceksin günlerimi. O karanlıkta yolumu kaybedeceğim diyecektim sana. Konuşamadım. Gidişini görmemek için gözlerimi kapattım. Öylesine acıdı ki içim, tutup koparsalardı kolumu bacağımı bu kadar acı duymazdım. Acım yaş olup akmalıydı gözlerimden. Ağlayamadım. Seni delicesine bir tutkuyla seviyordum oysa. Tutkum seninle olmaktı. Tutkum teninde erimek. Tutkum hayatı seninle sadece paylaşmaktı. Anlatamadım. Gidişini önlemek için tutmak vardı ellerinden. Ellerim değil miydi her dokunuşumda seni ürperten? Ürperdin yine biliyorum. Bir kez dokunsam, bir kez tutsam ellerini, gitmek için biriktirdiğim bütün cesaretin kaybolurdu. Tutamadım. Bir yıkım gibiydi gidişin. Sen adım adım uzaklaşırken benden, çöküp kaldı bedenim olduğu yere. Nice terk edişlere dayanan yürek bu kez yenilmişti. Bu kadar zayıf değildim ben. Kalkmalıydım. Kalkamadım. Oysa geldiğin gün gideceğini biliyordum. Hazırdım gidişine. Kaçak zamanları yaşıyorduk. Zaman bitecek ve sen gidecektin. Bense gidişinin ertesi günü hayatıma kaldığım yerden yeniden başlayacaktım. Başlayamadım. Bir şey söyledin mi giderken? Kal dememi istedin mi? Son bir kez. Seni seviyorum dedin mi? Bekle beni döneceğim diye umut verdin mi? Beynim öylesine uğulduyor ki duyamadım.
Nereye gittiğin önemli değildi. Binlerce kilometre uzakta da olsan, iki metre ötemde de fark etmiyordu. Artık yoktun. Ve asıl bu düşünce beni felç ediyordu. Kurtulmalıydım senden. Bu yokluk duygusundan kurtulmalıydım. Kurtulamadım. Unutulanların arasına katılmalıydım. Anıları bir sandığa koyup hayatı bir yerinden yakalamalıydım. Bu aşk noktalanmalıydı. Bu sevdadan vazgeçmeliydim. Yapamadım. Bir okyanusun ortasında, tek küreği kaybolmuş sandalda, dev dalgalarla boğuşan bir denizciyim şimdi. Bil ki sevmekten vazgeçmedim seni. Bil ki seninle birlikte sevdanı da taşıyacağım yüreğimde. Ve bil ki seni unutamadım.
Yar senin hediyen bir gönül ağrısı. Ah, ölüm olmalı. Yok, aşk değil adı. Aşk bizi terk etti. Ah, ne gelir elden dertli bağrımda. Camdan bir kalp var. Artık dönsen de geçmez ki bu kırıklar.